Dün gibi hatırlıyorum.
Sevilay, sanki sen bir şey hatırladın.
Yok, yok bir şey. Akşam seninle konuşmam lazım.
Savaş bu kadar yeter, sağ ol, tamam. İnsan bir yerden sonra yaşlandığını kabul etmeli. Bittim vallahi.
Yaşınıza göre gayet iyisiniz bence.
Eyvallah, sağ ol. Çok yaşlı durmuyorum değil mi?
40-45 arası.
Sen yine de 45'e yakın dur. Sen şanslısın ama. Ben gençken çok daha zor yollardan geçmiştim. Çok şey kaybettim.
Ailenizi mi?
Yok, ailemi değil, ben ailemi kendim bıraktım da... sevdiğimi kaybettim mesela.
Üzgünüm Levent.
Ama anlamıyorum Sevilay. Ortada hiçbir sebep yokken böyle birdenbire neden, ne oldu?
Daha fazla zorlaştırma, böyle olmak zorunda.
Lütfen bak, gel oturalım konuşalım. Halledemeyeceğimiz bir şey yok. Hallederiz, çözeriz.
Başka biri var, tamam mı? Daha fazla zorlaştırma, böyle olmak zorunda. Bitti. Haluk?
Öldü mü?
Ölmedi, ölmedi de patronla birlikte olmayı tercih etti. Sonra beni işten attırdı. Ben de duramadım buralarda. Pulumu pırtımı topladım, çektim gittim.
Kabullendiniz yani.
Zamana bıraktım diyelim. Unutma, her şeyin bir zamanı var.
Peki ya zaman aldığını geri getirmezse? Ya tekrar yerine koymazsa?
O zaman ben de onun yerine koyamayacağı bir şeyini alırım elinden.
İntikam yani.
Eğer haklıysan onun adı intikam olmaz zaten. Adalet olur, merak etme. Neyse ya. Ya sen boş ver bunları da. Gel benim şu teklifimi kabul et bak. Hem koli taşımakta da iyisin yani. Heh. Geleceğin parlak.
<laughs> Güzel. Böylece o içtiğin içkinin de parasını ödemekten kurtulmuş oldun.
Alo?
Artık çalışan bir sevgilim var.
Çok sevindim. Nerede?
Bu dayımın ortak olduğu bar var ya, orada. Sen çok sevinmemiş gibisin.
Yok canım, saçmalama. Ya Selin'in biraz keyfi yok da doğal olarak benim de pek tadım yok.
Anladım. Çıkışta gelecek misin?
Ya, gelmesem olur mu?
Vallahi çok güzel olur. Çünkü çok yoruldum ve eve gidip hemen yatacağım.
<laughs> Vay, çok güzel olur demek. Unutmayacağım bunu.
Ama rüyamda seni göreceğim.
Çok geç Savaş Bey, kurtaramazsın. Yazdım bunu bir kenara.
Seni seviyorum.
Hadi kapat kapat. Utandım ben.
Ben iyiyim. Sen gitseydin bu prenses.
Ya Selin, ikizimin morali bozukken ben onu hiç bırakır gider miyim? Savaşta uyuyacakmış zaten. Ne yapayım ben uyuyan Savaş'ı?
Vay Haluk Bey.
Dedektife ne yaptın?
Bu sorunuza cevap vermiyorum. Başka bir sorunuz var mı?
Soru sormayacağım. Bir şey söylemeye geldim. Bir kere söyleyeceğim, bir daha da söylemeyeceğim. Yanarsın. Bak, yanarsın. İstanbul'da da barındırmam seni. Darmadağın ederim, yerle bir ederim burayı da.
Hep laf, hep laf. Size de laf bol maşallah ha. Ama yine de buraya o dedektifin ne söyleyeceğini öğrenmeye geldiniz değil mi?
Vallahi merak etmiyorum. Hiç. Çünkü ben artık başka bir doktrine geçtim.
Doktrin. Tehdit yani.
Bence bu sefer ciddiye alsan iyi edersin. Bak tebrik ederim seni. Başlangıçta ben seni düşman olarak görmüyordum. Yani senin gibi bir adamı kendime düşman olarak yakıştırmıyordum. Ama ben tebrik ederim, artık görüyorum. O yüzden bence bu kez ciddiye alsan iyi edersin. Ben söyleyeceğimi söyledim. Artık gerisini sen düşün.
Tamamdır abi.
Arif sen arabada bekle.